Edb BORS Mini ile analizlerinizin güçlü bölge analizlerinin sonuçlarının nasıl olduğunu anlatmak için yaptığım bu videoyu çok kısaca bir eğitim videosu olarak görebiliriz. Anlık olarak tarihimiz bu şekilde ve BIST 50'ye tıkladığım zaman bu tarih aralığındaki geçmişte yaklaşık 21 farklı indikatör ve yapay zeka sayesinde geçmiş tahtacı hareketlerini analiz ederek size bir puan grubu getiriyor. Tek tuşla BIST 50, 50-100 arası, kendi grup hisseniz, dünyadaki en büyük 100 hisse, coinlerin 50 tanesi, metaller, endeksler dünyadaki bankalar ve dipten dönen hisseleri bulabileceğiniz, daha uzun dönemli alım satımlar için kullanabileceğiniz grup. Ayrıca tek başına bir hissenin geçmiş 20 günü, haftalık olarak geçmiş 20 haftası, BIST 100'ün geçmiş 20'si, altın ve kuyumculuk işlemleri için kullanılacak gruplar ve gümüş. Ayrıca istediğiniz herhangi bir hisseyi dünyada veya listenizde olup olmamasının önemi yok. Buraya girerseniz burada Moving Average, MACD, hacim, RSI ve Bollinger Bandı grafiklerini alabilirsiniz. Bugün anlık olarak burada anlık saniyelik değerleri 15 dakikalık gecikmeli olarak listenizde görebilirsiniz. BIST 100 için 15 dakika gecikmeli. Burada da kısa yollarınızla istediğiniz yere adım atabilirsiniz. Ayrıca oransal hesaplamalarla 180 adet hisse alacaksınız veya 180 bin liralık hisse alacaksınız. Hangi oranlarda alacaksınız? İlk adımında ne kadar almanız gerektiği, sonra kaç adeti kaç lot miktarıyla ne kadar aldığınızı yazarsanız gerçek ortalamanızı veya 100 lira olan bir hisseyi her %3'lük düşüşünde veya yükselişinde almak istiyorsanız o rakamı veya korelasyonlarla ilerleyen yapıyı takip edebilirsiniz. Ayrıca kendi bütçenizi yazıp sonrasında nakitte kalma günlük trade bütçenize göre risk oranınızı bulabilirsiniz ve risk oranınızı geçmeden işlemler yapabilirsiniz. Burada baktığımızda gelen toplu puanlar içerisinde hisselerden 70 puanı geçen ama sat puanı da 20'nin altında kalan, eğer piyasa çok kötü ise yine piyasada 70 puan alı geçen ama satı 40 puanı geçmemiş olan hisseleri değerlendirebilirsiniz. En yüksek puanı olan hisseyi eğer satı da düşükse almak daha makul olacaktır. Peki saldıktan sonra nasıl satacağınızı düşünüyorsanız işte bu zamanda aldıktan sonra alım puanınızı değil artık satış puanınızı takip edip satış puanınız belli bir noktayı geçtikten sonra satma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Anlık olarak çalışma prensibi bu şekilde. Ayrıca bu Edb BORS Mini dışında EDB Bors'un ana programında alırsanız EDB BORS orada uzun vadeli olarak bir hissenin teknik temel analizlerinin değerlerinin nasıl olduğu ile ilgili bilgileri girdikten sonra size işlem yapma zamanlarını ve uzun vadeli alımlarda hangi hissenin puanının en yüksek olacağını güçlü bölge için size söyleyecektir. Ayrıca altınla ilgili bugünün tarihinde kuyumculuk işlemlerine bastığınız zaman kuyumculuk grubunda da ne zaman alım satım yapmanız gerektiği, yani 5 gram alacaksanız 2 gram bugün satmalısınız gibi bir oransal olarak en yüksek kazancınızın optimize edilebileceği yapıyı da sağlayabilirsiniz. Bu EDB BORS A programında, altın programında en minik programımızda vardır. Ayrıca o minik programda sadece tek tek hisselerin girilebildiği ve altının geçmişinin listelenebildiği yapı olmaktadır. Ama altını kendiniz bireysel olarak yardımcı olarak size vermesi için bakıyorum bugün al puanı 72, sat puanı 55. En güzel alma zamanı olarak yine daha önce hisselerde söylediğim yapıyı kullanabilirsiniz. Peki bunun dışında nelerimiz var? Mesela buradaki yapının ne olduğunu bilmiyorsak şirket adı tuşuna tıklayarak bunun altın olduğunu size gösteren ibareyi görebilirsiniz. Ayrıca direkt sembolden yapıdaki birime gidebilirsiniz. Bitlog kısa tuşu, haberler, BBC, X'te, arama, Yahoo, Ekonomi TV, Endeks ve Kap haberlerini de burada bulabilirsiniz. Hoşçakalın.